Şu tarlanın düzüne canım oy oy oy, gülüm oy
Ercan Bayraklı ile Dik Oyna programı Pazartesi saat on sekizde en iyilerin kanalı D Anadolu T V ekranlarında. Anadolu Dernek T V Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan müzik eğlence programımız başlıyor.
Kiremitte buz musun? Gelin misin, kız mısın? Kiremitte buz musun? Gelin misin, kız mısın? Yarım size varacağım, evde de yalnız mısın yan Osman'ım ya? Yarım size varacağım, evde de yalnız mısın yan Osman'ım ya? Deniz üstünde biber, kayıklar gelir gider. Deniz üstünde biber, kayıklar gelir gider. Ne mektup var ne haber, yüreğim yanar gider yan Osman'ım yan. Ne mektup var ne haber, yüreğim yanar gider yan Osman'ım yan.
Evet değerli dostlar, tekrar bir hafta aradan sonra siz ekranları başında değerli misafirlerimiz, izleyicilerimiz ve stüdyoya kadar gelen değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Aydınlı Fatma Aktaş.
Ben Sivas Merkez Beypınar Köylü İbrahimoğlu Halil İbrahim Özdemir. Ben de Halil Özdemir efendim.
Güzel oldu.
Gurbetten Sıla'ya program yapımcıları olarak her nerede sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı dostlarımız varsa hepsine kucak dolusu sevgi, saygı, muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Bugün çok değerli konuğumuz, bizim baş tacımız ve program bizim değil, Ali abimizin, üstadımızın.
Değerli.
Biz onun yanında bugün konukluk yapacağız, misafir olacağız. Birlikte güzel bir program olacak. Güzel türkülerinden sizlere dinleteceğiz. Programımızın formatı gereği hemen bir canlı alalım. Ondan sonra Ali abimle gümbür gümbür devam edeceğiz.
Hadi bakalım abim, buyur.
Bizim asker Rasim Aktaş'a armağan olsun türkümüz.
<laughs> Selam olsun.
Kapat yaramın üstünü, el vurma tabi. Yarın açtığı yarayı sen saramazsın. Dostun açtığı yarayı sen saramazsın. O yaracı bende mara, dünya ne garip. Seven kıyar mı sevene, söyle ne tabip. Seven kıyar mı sevene, söyle be tabip. Bırak yürekte kalsın, bırak ciğerim yansın. O yar alsın bu yarayı, beyaz kefene sarsın. Yarim alsın bu bedeni, beyaz kefene sarsın. Bırak yürekte kalsın, bırak ciğerim yansın. O yar alsın bu bedeni, beyaz kefene sarsın. Yarim alsın bu canımı, beyaz kefene sarsın. Bilmem neydi bana kastı, neydi garezi. Zehir eyledin bayramı, baharı yazı. Zehir eyledin bayramı, baharı yazı. Divanen ömrüm ne dedi, kalmadı tadı.
Ben bilirim içimdeki gizli yarayı. Ben bilirim içimdeki gizli yarayı. Bırak yürekte kalsın, bırak ciğerim yansın. O yaralsın bu yarayı, beyaz kefene sarsın. Yavrular alsın bedeni, beyaz kefene sarsın. Bırak yürekte kalsın, bırak ciğerim yansın. Yarim alsın bu canımı, beyaz kefene sarsın. Yavrum alsın bu canımı, beyaz kefene sarsın.
Gönlüne yüreğine sağlık.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Rabbim hiç kimseye ölümle ayrılık vermesin. Ne kadar güzel yazmış değil mi ustadımız?
Evet, gelirken yolda Ali Özel Üstadımızdan dinledik. Ali abime dedi ki, Ali de çok efendi adam dedi.
Evet, selam olsun buradan.
Gıybetine de böylece güzelliğini, iyiliğini konuştuk zaten. Buradan Ali Özel Üstadımıza selam olsun.
Evet, evet.
Gelirken dinleyerek geldik. Burada da duygulu türküleri, bize anlatan türküleri daha rahat okuyoruz.
Değil mi? Evet. Gönlüne yüreğine sağlık abim.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, Ali abi.
Canım.
İki gözümüzün çiçeği. Sivas'ımızın gülü.
Sağ ol canım benim, buyur.
Şimdi hemen bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Tabii ki sosyal medya üzerinden bizi takip edebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Hem Facebook ortamından hem Instagram hem YouTube kanalından D Anadolu Dernek T V yazdığınız zaman canlı izleyebilirsiniz ve paylaşabilirsiniz. Onların altına da paylaşınca yorum bölümüne de isteklerinizi yazın. Ali abimden, Fatma Hanım'dan ve benden kimler isterseniz türkülerinize yer vermeye çalışacağız. İstekleriniz için de mesaj yaz, bir boşluk bırak. Büyük harflerle mesajınızı yazdıktan sonra otuz dokuz altmış dokuza gönderiyorsunuz. Dernek yazıyoruz, bir boşluk bırakıyoruz. Ecücük boşluk bırakıyoruz. Ecücük değil mi?
Küçük bir şey.
Ecücük boşluk bırakıyoruz. Büyük harflerle mesajınızı yazıyorsunuz ve bizlere gönderiyorsunuz. otuz dokuz altmış dokuza. Dijitürk'ten altı yüz on beşinci kanaldan izleyebilirsiniz. D Anadolu Dernek T V. D Smart'tan da yüz altmış altıncı kanalda canlı yayında sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet. Sivas'ımızın Eskimeyen yüzü. Her gün geçtikçe gençleşen.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Vallahi bilmiyorum.
Zaten saçlar karizma abi maşallah.
Teşekkür ediyorum Halil'im, sağ ol canım. Sen de öylesin canım.
Teşekkür ederiz.
Sen de öyle. Ben
Anan.
Teşekkür, teşekkür ederim değerli hocam.
ana diyorum ya. Anamı, anamın adı olduğu için hep ana diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ ol canım, teşekkür ediyorum ben. Bizi izleyen canlara da buradan selam sevgilerimizi gönderelim.
Bizim de saygılar, muhabbetler gönderiyoruz. Ali abim neyle giriş yapıyoruz? Neler okuyacaksın bize?
Vallahi bir klibimiz gelecekti herhalde.
Bakalım klipte ne geliyor?
Bakalım artık dostlar ne diyecekler.
Haydi gelsin bakalım.
Karar.
Boşuna dert yanma kardeş, benden başka dertli yoktur. Şu dünyayı hep dolaştım, benden başka dertli yoktur. Benden başka dertli yoktur. Şu dünyayı hep dolaştım, benden başka dertli yoktur. Benden başka dertli yoktur.
Dağa sordum, taşa sordum, gökten uçan kuşa sordum. Dağ başında kuşa sordum, benden başka dertli yoktur, benden başka dertli yoktur. Dağ başında kuşa sordum, benden başka dertli yoktur, benden başka dertli yoktur. Yıldız Dağı kenarında geziyorum bayırında. Aşık Sultan şu dünyada senden başka dertli yoktur, senden başka dertli yoktur. Aşık Sultan şu dünyada ondan başka dertli yoktur, senden başka dertli yoktur. Aşık Sultan şu alemde senden başka dertli yoktur, senden başka dertli yoktur.
Ağzına yüreğine sağlık abi.
Teşekkür ederim. Sağ ol canım. Sağ olasın.
Gönlüne yüreğine sağlık değerli hocam.
Şöyle alalım abi.
Sağ ol ana.
Evet Ali abi.
Aldı götürdü bizi değerli hocam.
Ne canım?
Fatma Hanım, siz Ali abiye soracak yanı varsa sorun bakalım hadi.
Şu anda bugün
Program moderatörü sizsiniz. Biz misafiriz Ali abiyle.
bugün bugün biz estağfurullah abim, bugün biz Ali hocamı dinleyeceğiz abi. Böyle güzel türkülerini dinleyeceğiz. Şu asker hikayesini anlatsana bir Halil abi.
Ben sizlere
Neydi o asker hikayesi? Asker de buradan türkü bekliyor.
Bizim asker Rasim var ya.
eskerimiz.
Askerimiz var ya bugün hani askerden gelmişti tezkereye hoş geldin gittin ya bugün.
Ha ha ha. Yani iyi, iyi olmuş ya tezkere aldı.
Beraber gittik. Yaptı kurtardı ya.
Ha, kurtarmış.
Askerlik.
Zaten biraz <laughs> niyeti de yoktu fazla yapmaya.
Zor zoruna gönderdik. Fatma Hanım gönderdi.
Zorundan gönderdi.
Zoruna. Çala çala gönderdi. <laughs> Çala çala.
Yetmiş.
Ali abi sazı aldığına göre bize bir türkü daha
Evet.
Söyleyelim.
Biraz hazırlandı hocam.
güver gelsin diyor ya.
Ya bu, ya bu sandalyeler. Aslında bu iskemle verseniz daha iyi.
Bizim müdür var ya, müdür Ömer Kaya. Aha bu sandalyeleri getirdi. Bizim başımıza bel oldu sandalyeler.
Tam bir.
Bir arkaya düşecekmiş gibi oluyoruz. Sayın müdürüm.
Ya
Arkaya düşecek gibi korkuyoruz bazen.
iskemle olacak şöyle.
İskembe olacak değil mi abi?
Değil şuralara çalalım.
Evet, saz çalarken kenarlar bize engelliyor.
Evet.
Yani sizi.
Be yarenler, be kardeşler, be yarenler, be kardeşler, gör neyledi zaman bizi. Gözüm yaşını akıttı, sel eyledi zaman bizi. Gözüm yaşını akıttı, sel eyledi zaman bizi, sel eyledi zaman bizi. Zaman bizi, zaman bizi, sel eyledi zaman bizi, sel eyledi zaman bizi. Kimi zengin, kimi fakir, kimi zengin, kimi fakir, Yaradan Mevla'ya şükür. Ne akıl koydu ne de fikir, deli eyledi zaman bizi. Ne akıl koydu ne de fikir, deli eyledi zaman bizi.